Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Blox Fruits'teki bir meyve olan Bomb meyvesini inceleyeceğiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet dostlar, Bomb meyvesi seksen bin para ve aynı zamanda natural türü bir meyve. Şimdi Bomb meyvesinin yetenekleriyle devam edelim. Bomb meyvesinin ilk yeteneği Z yeteneği bir Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman işaretlediğiniz anda bir bomba oluşturuyorsunuz. Bu bombayı istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Bu bombayı patlattığınız zaman çevresindeki rakipler hasar görüyorlar ve yukarı doğru sıçratılıyorlar. Şimdi Bomb meyvesinin ikinci yeteneğiyle devam edelim. Bomb meyvesinin ikinci yeteneği X yeteneği elli Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman ileri doğru atılıyorsunuz. Atıldığınız anda bir rakip varsa ona hasar verip onu geriye doğru ittiriyorsunuz. Bomb meyvesinin üçüncü yeteneği C yeteneği yetmiş beş Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman bu gördüğünüz kırmızı alan içerisinde mayınlar oluşturuyorsunuz. Bu mayınlar rakipler tarafından görülemiyor ve eğer rakipleriniz bu mayınlara çarpacak olursa hasar görüyorlar. Gördüğünüz üzere rakibin mayınlara basarak hasar görüyor. Bu mayınlar yerde uzun süre kalmaya devam ediyorlar. Bomb meyvesinin dördüncü yeteneği V yeteneği yüz yirmi beş Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman canınızdan yiyerek kendinizi bir bombaya dönüştürüyorsunuz. Bu bombayı patlattığınız zaman çevrenizde büyük bir patlama yaratıyorsunuz. Bu patlamaya yakalanan rakipler hasar görüyorlar ve önemli miktarda ileriye doğru savruluyorlar. Gördüğünüz üzere rakibim kafenin oraya kadar gitti. Şu an kafenin orada. Evet, gelmesini bekliyoruz. Evet dostlar, Bomb meyvesinin son yeteneği F yeteneği yirmi beş Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman altınıza bir patlama oluşturarak yukarı doğru sıçrıyorsunuz ve altınızdaki rakiplere hasar veriyorsunuz. Evet dostlar, Bomb meyvesi bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda aşağıdaki linkten Discord'a katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.